Ben savaş uçağı yapacağım. Herkes uçak yapsın. Savaştıracağız.
Derin bir nefes aldım. Geliyor arkadaşlar.
Gözleri kapatın, bakmayın. Ben şu üç nefeste şişirdim. Bunu nasıl tek nefeste?
Ejderhalar ağzını çarparak.
Dedim hocam.
Arkadaşlar.
Burası Düzce Bilim Merkezi. Burayı sizin için yaptık. Buraya her zaman gelin. Burada güzel zamanlar geçirin. Bilmeyi, bilgiyi sevin. Her zaman geliyoruz değil mi?
Patlatmaktan korkmazsınız değil mi? Süper, harikasınız. Balon daldırınca ne olacak? Patlayacak ama çok yüksek bir ses çıkacak. Kimse korkmasın. Geliyor. Korkmayın. Bir yaklaşma. Döküyoruz, dökelim. Hepsini bir anda, hepsini. Hepsini, hepsini, hepsini. Evet, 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 evet. Biz de Emre Hocam hemen üçüncü, bir, sıfır, bir anda hocam. Şöyle kameralardayız. Bu bölümde. Evet, Düzce Bilim Merkezi.
O ülkeleri geçmemiz için, yani bugünkü süper ülkeleri geçmemiz için biz onlardan daha üstün zekaya sahip olmamız lazım. Şimdi neymiş? İcat. Dünyada hiç kimsenin düşünüp ortaya çıkaramadığı bir aletin varlığına icat diyoruz.